Bu Übey İbni Halef Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme çok kin tutuyordu. Efendimiz'i gördüğü yerde diyordu ki, ey Muhammed, seni ben öldüreceğim diyordu. Senin ölümün benim elimden olacaktır diyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vallahi o duruşundan bir an dahi ödün vermeden diyordu ki, Allah'ın izniyle ben seni öldüreceğim diyordu. Senin ölümün benim elimden olacak diyordu. Bir gün o Uhud Savaşı meydanında karşı karşıya geldiler muhterem kardeşlerim. Bir tarafta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bir tarafta Übey İbni Halef.
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
Geçtiğimiz haftaki sohbetimizden hatırlayacaksınız. İsrafil aleyhisselam büyüklüğü yerlerden ve göklerden daha büyük olan sur borusuna birinci üfürüşü yaptı. Ve bu üfürüş ile beraber tabiri caizse yerlerin ve göklerin altı üstüne geldi. Bu üfürüş ile beraber Allah Azze ve Celle'nin zatının haricindeki bütün canlıların hepsi öldü. Ve hadis-i şeriflerde bildirildiği üzere yerler ve gökler darmadağın bir haldeyken, bütün canlıların hepsi ölmüş bir haldeyken ya kırk gün ya kırk ay ya da kırk sene bekletilecek. Ve bu bekletilmenin sonunda Allah Azze ve Celle İsrafil Aleyhisselam'a tekrar ruh verecek. Böylelikle İsrafil Aleyhisselam tekrar dirilecek. İsrafil Aleyhisselam dirildikten sonra Allah Azze ve Celle ikinci defa sur borusuna üfürüşü yapması için İsrafil Aleyhisselam'a ikinci emri verecek. İlk üfürüşte olduğu gibi İsrafil Aleyhisselam bir an dahi beklemeden, bir an dahi zaman kaybetmeden sur borusuna ikinci üfürüşü yapacak. Ve böylelikle bütün canlıların hepsi dirilmeye başlayacak muhterem kardeşlerim. Ve bu diriliş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile başlayacaktır. Nitekim bu konu hakkında İbn Abbas radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadisi şerife göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kıyamet gününde yani sur borusuna ikinci üfürülüşten sonra kabirinden ilk çıkacak olan kişi benim. Ben bunu övünmek için söylemiyorum. Ancak kabirinden ilk diriltilecek olan kişi benim buyurdu. Ve başka bir rivayette İbn Abbas radıyallahu anh buyuruyor ki, muhakkak ki kıyamet gününde yani sur borusuna ikinci üfürülüşten sonra kabirinden ilk çıkacak olan kişi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir diyor. Ve bu konu şöyle izah ediliyor değerli kardeşlerim.
İlk olarak Cebrail aleyhisselam beraberinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin manevi binek hayvanı olan Burak bineği ile yeryüzüne gelecek. İkinci olarak İsrafil aleyhisselam beraberinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sancağı olan Livaul Hamd sancağı ile yeryüzüne gelecek. Ve üçüncü olarak da Azrail aleyhisselam beraberinde iki kat cennet elbisesi bulunduğu halde yeryüzüne gelecek. Bu büyük melekler yeryüzüne geldikten sonra Cebrail aleyhisselam yeryüzüne nida edecek. Diyecek ki ey dünya, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabri şerifi nerede? Yeryüzü Cebrail aleyhisselamın bu sorusuna karşılık şöyle hitap edecek, şöyle cevap verecek. Diyecek ki ey Cebrail, vallahi Allah azze ve celle beni paramparça yaptı. Dağlarım ve duvarlarım yok olup gitti. Alametlerim yok olup gitti. Ondan dolayı ben Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabirinin nerede olduğunu bilmiyorum diyecek. Ve tam o esnada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabirinin bulunduğu yerden gökyüzüne doğru bir nur yükselecek. O nurun yükseldiğini gören bu dört büyük melek direkt o bölgeye doğru gidecekler. Bakacaklar ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabri şerifi orada. Tam o esnada İsrafil aleyhisselam Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabri şerifine doğru seslenecek, nida edecek. Diyecek ki ey temiz ruh, temiz olan bedenine dön. İsrafil aleyhisselamın bu seslenişi üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabirinin toprağı çatlamaya başlayacak değerli kardeşlerim. İsrafil aleyhisselam ikinci defa seslenecek. Diyecek ki ey temiz ruh, temiz olan bedenine dön diyecek. İsrafil aleyhisselamın bu ikinci seslenişi üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabirinin toprağı ortadan ikiye ayrılmaya başlayacak. Ve İsrafil aleyhisselam üçüncü defa nida edecek. Üçüncü defa seslenecek. Diyecek ki ey temiz ruh, temiz olan bedenine dön. Ve bu sesleniş üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabrinden dirilecek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabirinden kalkacak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabirinden kalktıktan sonra ilk olarak saçındaki ve sakallarındaki tozu ve toprağı silkeleyecek. Ardından sağına bakacak, yeryüzünün altı üstüne gelmiş. Sol tarafına bakacak, her yer yıkılmış, darmadağın edilmiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu durum karşısında değerli kardeşlerim gözyaşlarına hakim olamayacak.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu durum karşısında ağlayacak. O mübarek gözyaşı damlaları yanaklarını ıslatacak muhterem kardeşler. Ve daha sonra Cebrail aleyhisselam Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme seslenecek. Diyecek ki ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, haydi kalk, bugün kıyamet günüdür. Bugün hasret ve nedamet günüdür. Bugün bütün herkesin, bütün canlıların cebbar olan yüce Allah'ın huzurunda hesap verme günüdür diyecek. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyecek ki ey Cebrail, madem ki bugün kıyamet günü, o halde bana müjdeyi ver diyecek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselamdan bir müjde duymak isteyecek değerli kardeşlerim. Bunun üzerine Cebrail aleyhisselam diyecek ki ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, muhakkak ki sen Allah katında çok büyük bir makama sahipsin. Çok büyük bir mevkiye sahipsin diyecek. Bunu bir müjde babında söyleyecek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyecek ki hayır ey Cebrail, ben sana bunu sormuyorum. Cebrail aleyhisselam ikinci defa söyleyecek. Diyecek ki ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, görüyorsun ki Allah'ın melekleri önünde el pençe divan durmuşlar. Senden gelecek olan emri bekliyorlar diyecek. Bunu da bir müjde olarak söyleyecek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayır ey Cebrail, ben sana bunu da sormuyorum diyecek. Cebrail aleyhisselam üçüncü olarak diyecek ki ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bak görüyorsun ki sana cennet elbiseleri getirildi diyecek. Bunu da bir müjde olarak söyleyecek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cevabı aynı olacak. Son olarak Cebrail aleyhisselam diyecek ki ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bak görüyorsun ki Livaul Hamd sancağı, yani kıyamet gününde insanların altında toplanacağı sancak, görüyorsun ki senin başının üzerinde dalgalanmaktadır diyecek. Bunu da bir müjde olarak söyleyecek. Bunun karşılığında ise Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyecek ki hayır ey Cebrail, ben sana bunu da sormuyorum. Ben sana ümmetimi soruyorum. Ümmetimin hali nicedir? Ümmetim ne haldedir? Ben senden ümmetimin müjdesini duymak istiyorum diyecek. Subhanallah. Yahu ne kadar büyük bir sevgi. O gün bile, o diriliş gününde bile Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin düşündüğü bizleriz. Tabiri caizse Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dert edindiği bizleriz. Şimdi soruyorum sizlere. Bizleri bu kadar çok seven bir peygamberi bizler ne kadar seviyoruz? Bizlere bu kadar düşkün olan bir peygambere bizler ne kadar düşkünüz? Öyle sadece ilahilerde olduğu gibi canım kurban olsun senin yoluna, adı güzel kendi güzel Muhammed demekle veyahut Efendimizin adı anıldığında elimizi kuru kuruya kalbimize götürmekle Efendimiz'e karşı olan sevginin yerine geldiğini mi zannediyoruz? Öyle bir şey zannediyorsak hatayı en başından yapmışız muhterem kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i sevmek onun yolundan gitmektir. Onu sevmek onun yaşantısını örnek almaktır. Onu sevmek onun sünnetini yaşamaktır, yaşatmaktır. Emirlerine sımsıkı sarılmak, yasaklarından son derece kaçmaktır.
Ha işte bizler bu ölçüde bu sevginin neresindeyiz? Bunu soralım kendimize muhterem kardeşlerim. Allah Azze ve Celle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sevgisine layık olmayı cümlemize nasip eylesin. Daha sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetini sorması üzerine Cebrail aleyhisselam diyecek ki: Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Azze ve Celle'nin izzetine ve azametine yemin ederek söylüyorum ki yeryüzünde ilk diriltilen kişi sensin. Yeryüzünde ilk kabirinden çıkmış olan kişi sensin diyecek. Yani daha ümmetinden kimse dirilmedi ya Resulallah cevabını verecek. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyecek ki: Ey Cebrail, madem ki öyle, madem ki ilk dirilen benim, o zaman ben durmayayım, kalkayım, hazırlanayım, işe koyulan bir kimse gibi hazırlanayım, toparlanayım, Allah'ın izniyle ümmetime şefaat edeceğim diyecek. Subhanallah. Ve bunun üzerine Cebrail aleyhisselam o Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin manevi binek hayvanı olan Burak bineğini getirecek. Diyecek ki ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyur bin diyecek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Burak bineğine tam bineceği esnada Burak huysuzluk yapacak. Cebrail aleyhisselam diyecek ki Burak'a, ey Burak, utanmıyor musun? Muhammed Mustafa'dan mı kaçıyorsun? Sallallahu aleyhi ve sellem. Oysa ki Allah sana Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme itaat etmeni emretmişti diyerek onu ikaz edecek. Orada Burak bineği de Burak hayvanı da dile gelecek değerli kardeşlerim. Diyecek ki ey Cebrail, vallahi ben senin dediklerinin hepsini biliyorum. Ancak ben Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatini istiyorum diyecek. Çünkü Allah azze ve celle bugün öyle bir kızmıştır ki hiçbir zaman bu zamana kadar böyle kızmamıştır cevabını verecek. Yani değerli kardeşlerim, o gün Allah Azze ve Celle'nin gadaplanmasından dolayı o Burak bineği Rabbimizin gadabından korkarak, Rabbimizin gadabından tedirgin olarak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatini talep edecek. Burak atının, Burak bineğinin böyle söylemesi üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyecek ki ey Burak, tamam, eğer senin şefaate ihtiyacın olursa Allah'ın izniyle sana şefaat edeceğim diyecek. Böylelikle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Burak bineğinin üzerine binecek değerli kardeşlerim. Burak bineği adım atmaya başlayacak. Atmış olduğu her adımı gözünün görebildiği en ileri mesafeye atacak. Böylelikle aradan fazla süre geçmeden Burak bineği Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber değerli kardeşlerim Beytül Makdis'e gelecek. Yani Mescid-i Aksa'ya gelecek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Aksa'da bir kayanın üzerine oturacak değerli kardeşlerim. Daha sonra İsrafil aleyhisselam yeryüzüne şöyle nida edecek.
İnsanların dirilmesi için, canlıların dirilmesi için. Şöyle diyecek. Diyecek ki, ey çürümüş bedenler, dağılmış kemikler, etrafa saçılmış saçlar, kopmuş ve parçalanmış damarlar, kuşların kursaklarından, yırtıcı hayvanların karınlarından, denizlerin derinliklerinden, yerin içinden çıkın ve alemlerin Rabbi olan Allah'ın huzuruna arz olunmaya gelin diyecek. İsrafil Aleyhisselam'ın bu nidası üzerine vallahi toprağa karışmış ne kadar kemik varsa, toprak ile hemhal olmuş ne kadar ceset varsa, ne kadar beden varsa hepsi toparlanıp bir araya gelecek. Öldükleri ilk günkü hale gelecek onların bedenleri. İnsanların bedenleri, bizim bedenlerimiz muhterem kardeşlerim. İlk öldüğü günkü hale gelecek. Ve daha sonra Allah'ın izniyle o bütün bedenlere ruhları verilecek. Bütün ruhlar kendilerine ait olan bedenlerine dönecekler. Ve böylelikle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şerifte bildirildiği üzere vallahi bir sebze fidanının, bir meyve fidanının yerden yeşerdiği gibi bütün canlıların hepsi toprağın altından çıkmaya başlayacaklar değerli kardeşlerim. İşte bu durum Allah Azze ve Celle'nin kudretinden başka bir şey değildir. Şimdi bu konuda bir noktaya değinmek istiyorum. Beni en çok etkileyen noktalardan bir tanesi. Maksat sizler de bu konudan istifade edin muhterem kardeşlerim. Asr-ı Saadet döneminde Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme her konuda inanmayan olduğu gibi bu tekrar diriltilme konusunda da inanmayanlar vardı. Bunlardan bir tanesi Übey İbni Halef'tir değerli kardeşlerim. Übey İbni Halef en azılı kafirlerden bir tanesi. İslam'ın en azılı düşmanlardan bir tanesi. Bir gün geldi alaycı bir tavırla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına. Dedi ki yerden bir tane eskimiş, çürümüş bir kemik parçası aldı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme döndü dedi ki, ufaladı böyle. Dedi ki ey Muhammed, Allah'ın bu ufalanmış kemiği tekrar dirilteceğine mi inanıyorsun sen dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o duruşundan zerre kadar ödün vermeden dedi ki evet, zamanı gelince Allah o elinde ufalamış olduğun kemiği bir araya getirecek ve onu tekrar diriltecek dedi. Ve muhakkak ki zamanı gelince sen de öleceksin, zamanı gelince sen de tekrar dirileceksin ve cehenneme gideceksin dedi. Allahu Ekber. Ve öyle de olacak muhterem kardeşler. Übey İbni Halef cehenneme gidecek. Ve cehennemliklerin efendisi olacak tabiri caizse. Cehennemde en çok azabı çeken, en çok ızdıraba, en çok işkenceye maruz kalanlardan olacak. Bunun sebebi nedir değerli kardeşlerim? Bunu da kısaca izah etmeye çalışayım sizlere. Şimdi cehennemde en çok azabı çekecek olanlar ya bir peygamberi öldüren kişilerdir ya da peygamberin öldürdüğü kimselerdir. Übey İbni Halef'in ölümü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin elinden olmuştur. Bu Übey İbni Halef Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme çok kin tutuyordu. Efendimiz'i gördüğü yerde diyordu ki ey Muhammed, seni ben öldüreceğim diyordu.
Senin ölümün benim elimden olacaktır diyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vallahi o duruşundan bir an dahi ödün vermeden diyordu ki Allah'ın izniyle ben seni öldüreceğim diyordu. Senin ölümün benim elimden olacak diyordu. Bir gün o Uhud Savaşı meydanında karşı karşıya geldiler muhterem kardeşlerim. Bir tarafta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bir tarafta Übey İbni Halef. Übey İbni Halef atına bindi değerli kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine sürmeye başladı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Übey İbni Halef'in üzerine gitmeye başladı. Sahabe-i kiram efendilerimiz Efendimiz'i tutmaya çalıştılar. Dediler ki ya Resulallah bırak biz halledelim. Efendimiz dedi ki hayır, onun ölümü benim elimden olacak dedi. Onun ölümü benim elimden olacak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem korkusuzca Übey İbni Halef'in üzerine gitti, gitti, gitti. Tam o esnada muhterem kardeşlerim Übey İbni Halef korktu. Arkasını döndü, kaçtı gitti. Efendimiz arkasından bağırdı. Dedi ki ey yalancı dedi, nereye kaçıyorsun? Dedi. Tam o esnada Efendimiz mızrağını çıkardı. Vallahi bir fırlattı muhterem kardeşlerim. Übey İbni Halef'i tam boğazından vurdu böyle. Übey İbni Halef'i boğazından vurdu. Adam yere serildi. Kitaplarımızda geçen ifadeleri söylüyorum. Çok çok affedersiniz. O Übey İbni Halef mızrağı yedikten sonra vallahi öküz gibi böğre böğre öldü diyor. Böğre böğre öldü. Ve o Übey İbni Halef'in ölümü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin elinden olduğundan dolayı değerli kardeşlerim cehennemde en çok azabı çekenlerden olacak. Cehennemde en çok ızdıraba, en çok işkenceye maruz kalanlardan olacak değerli kardeşlerim. Bu konu da akıllarımızda bir bilgi olarak kalsın inşallah. Neyse, gelelim konumuza. Nerede kalmıştık muhterem kardeşlerim? Bütün canlıların hepsi kendilerine ait olan ruhlarına döndükten sonra, öyle demiştik ya en son. Bütün canlıların hepsi kendilerine ait olan ruhlarına döndükten sonra sanki bir sebzenin yerden yeşerdiği gibi bütün canlıların hepsi dirilmeye başlayacak. Ve o esnada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem biraz evvel de ifade ettiğimiz gibi Mescid-i Aksa tarafında bulunan bir kayanın üzerinde oturacak ve insanların aynı zamanda ümmetinin dirilmesini izleyecek. Ümmetinin dirilişini izleyecek. Ve o diriliş hiç de normal olmayacak değerli kardeşlerim. O diriliş hiç de normal olmayacak. Kimi insanlar olacak ki domuz suretinde dirilecek. Kimi insanlar olacak ki maymun şeklinde dirilecek. Ve kimi insanlar da olacak ki değerli kardeşlerim şeytanın çarpmış olduğu kimseler gibi dirilecektir. Ve bu hayvan suretinde dirilenler veyahut şeytanın çarpmış olduğu kimseler gibi dirilenler sadece Yahudilerden, kafirlerden, Hristiyanlardan olmayacak. Bizzat Müslümanlar içerisinde de o hayvan gibi dirilenlerden ve şeytanın çarpmış olduğu kimseler gibi dirilenlerden olacak değerli kardeşlerim. Peki bu insanlar ne yaptı?
Ne yaptılar da Müslüman oldukları halde kabirlerinden domuz olarak diriliyorlar? Ne yaptılar da kabirlerinden, yani Müslüman oldukları halde maymun olarak diriliyorlar? Ne yaptılar da kabirlerinden şeytanın çarpmış olduğu kimseler gibi diriliyorlar değerli kardeşlerim? Nedir bunların günahı? Bana kızmayın ama bunun cevabını gelecek hafta vereceğim muhterem kardeşlerim. Çünkü bu konu öyle otuz saniyede bir dakikada anlatılacak bir mesele değil. Ezanımız da okunuyor. Zaten yüzde doksanımız esnafız. Namazdan sonra hepimiz işimizin gücümüzün başına gideceğiz. Vaktinizden de almayın. Konu da yarım kalmasın. Allah ömür verirse, Allah izin verirse gelecek hafta kaldığımız yerden devam edeceğiz muhterem kardeşler. Gelecek hafta bu Müslüman oldukları halde insanlar niye domuz halinde diriliyorlar? Niye maymun halinde diriliyorlar? Niye şeytanın çarpmış olduğu kimseler gibi diriliyorlar? Bunların cevabını vereceğiz muhterem kardeşler.